Mobil, web ve yapay zeka uygulamaları üzerinde çalışan Dönmezoğlu Bilişim, sağlıktan hukuka, finanstan savunma sanayine kadar geliştirdikleri yazılım sistemleri ile müşterilerine teknolojik çözümler sunuyor. Firmanın Genel Müdürü Doktor Yasin Murat Kadıoğlu ve Dönmezoğlu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Dönmez'le gerçekleştirdiğimiz bu keyifli röportajı hep birlikte izliyoruz.
Başarılı ekibi ve yürüttüğü Ar-Ge çalışmalarıyla savunma sanayisi sektörüne yapay zeka çözümleri üreten firmanın yönetim kurulu başkanı Mehmet Dönmez anlatıyor.
Dönmezoğlu Grup olarak bizler lojistik sektöründe, antrepoculuk sektöründe, yine aynı zamanda inşaat sektöründe, yurt içi yurt dışı inşaat sektörü, madencilik sektörü, niş sektörlerden bir tanesi yurt dışından yirmi altı ülkeye keti kumu ihraç ederiz. Onun dışında da tekstil yatırımlarımız var. Ama bu tüm bu yatırımlar içerisinde göz bebeğimiz olarak nitelendirdiğimiz bilişim sektöründe yaptığımız yatırımlar var. Bilişim sektöründeki yatırımlarımızda da yapay zeka konusundaki yatırımlarımız, insansız kara araçlarımız, kamikaze dronlar, bunun dışında da envanterin ihtiyaç duyduğu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahada ihtiyaç duyduğu ürünlerin Ar-Ge projelerine devam ettirmekteyiz.
Mehmet Dönmez, ürün gruplarından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Yaptığımız ürünlerin hani biri var da ikincisini biz yapalım diye çıktığımız, yola çıktığımız ürünler değil. Hava savunma sistemleri içerisinde geliştirdiğimiz drone savarlarımız var. Drone savarlar herhangi bir drone gözle görülecek şekilde kendi hedef alanımızı oluşturduğu anda, bizim bölgemize girdiği anda bu drone savarımız kalkıyor. Drone savarının içerisinde yaklaşık altı yüz tane parça tesirli mühimmat var. Bu altı yüz tane mühimmatla beraber kalkıp yüz elli kilometre süratle gidip hedefi yakalayıp havada imha edebiliyor. Dünyada ilk örneklerinden. Onun dışında dünyada şu anda G P S'siz sistem ön planda. Şu anda Türkiye'de envanterde kayıtlı bir ürün yok. Dünyada da bizim bildiğimiz, araştırdığımız bir ürün söz konusu değil. Burada G P S kesildiği andan itibaren G P S'ten bağımsız olarak hareket edebilecek, kendi koordinatını kendinin üretebileceği, aslında durdurulamaz bir silah, durdurulamaz bir yardım aracı, durdurulamaz bir hava aracı yapmış oluyoruz bununla birlikte. Onun dışında yine insansız kara araçlarımız var. İnsansız kara araçlarımız da yine dünyada bir ilk.
Mağara içerisine girebilen, tünel içerisinde kesintisiz iletişim sağlayabilen, meskun mahalle içerisinde kesintisiz iletişim sağlayabilen, aynı zamanda arazide kullanılabilen, aynı zamanda meskun mahallede kullanılabilen kompakt bir ürün haline getirdiğimiz araçlarımız bunlar. Bu çalışmalarla birlikte devletimize, milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Kesinlikle Ar-Ge projelerimiz devam ediyor. İnşallah envanterde hep birlikte görüp envanterde kullanımı bizi gururlandıracak, mutlu edecek en önemli olaylardan bir tanesi olacaktır.
Mehmet Dönmez, fuarlara katılım sağlamaya verdikleri önemden bahsediyor.
Kesinlikle önemli buluyoruz çünkü dünyanın dört bir tarafından randevu almakta zorlanacağınız, belki de hiç ulaşamayacağınız, mekansal uzaklık anlamında aklınızdan bile geçiremeyeceğiniz yerler, Afrika ülkeleri, Orta Doğu, Uzak Doğu ülkelerin tamamını evinizde misafir etme imkanı sağlıyorsunuz. Onun dışında bu organizasyonların temelini atan Savunma Sanayi Başkanlığı bütün birimleriyle birlikte bütün kurumlara sahip çıkabilmekte. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde geliştirilen savunma sanayi ihracatlarıyla birlikte aslında onlar bizim önümüzü, kapılarımızı açtılar ve şu anda Türkiye'de yapılabileceklerin ölçüsü yok. Bunu savunma sanayi fuarında biz görebiliyoruz ve biz sadece bunları ürün olarak bakmamamız lazım. Çünkü bunun altında Ar-Ge süreçleri, uzun dönemler uykusuz gelen geceler, uykusuz kalan emekler, uykusuz kalan mühendisler var. Aslında biz bir ürün görüyoruz ama bu işin mutfağında hadsiz, hayalsiz, uykusuz geceler ve emekler var. Bunu ben herkesin bilmesini istiyorum.
Mehmet Dönmez, tersine beyin göçünü Türkiye'ye getirebilmeyi amaçladıklarından bahsediyor.
Aslında bizim yatırımlarımızın ana kaynağı gündemde olan tersine beyin göçünü Türkiye'ye getirebilmek. Ortaklarımız, yönetim kurulu üyelerimizin tamamıyla aynı fikirdeyiz. Para insan hayatında her dönem kazanılabilecek, insanları etkileyecek sistem olabilir ama bizim için ülkeye bıraktığımız değerler, bizim için insana yaptığımız yatırım, özellikle tersine beyin göçünü Türkiye'yi bir bilim ve bilişim merkezi haline getirebilmek bizlere düşüyor. Biz paramızı bu ülkede kazandık, bu ülkede yatırmak zorundayız. Bunu gerek savunma sanayinde, gerek yazılım bilişim sektöründe kullanarak ülkeye daha iyi hizmet edebilmek bizim ana amacımız.
Mehmet Dönmez, ülkemizin savunma sanayisi, bilişim ve yapay zeka sektörlerinde lider ülkelerden biri olacağından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Biz gerçekten yetişmiş insan kaynağına ihtiyaç duyuyoruz. Kendi alanına yetiştirmiş, özellikle F P G A yazılım konusunda, gömülü yazılım konusunda uzman arkadaşlara ihtiyacımız var. Savunma sanayi Türkiye'nin önünü açan, Türkiye'nin ihracat rekortları, rekortmeni olacak firmalarla dolu olacak önümüzdeki on yılda. Belki bugün üç tane beş tane firmayı örnek olarak gösterebiliyoruz ama önümüzdeki on yıl içerisinde Türkiye dünyada savunma sanayi, özellikle yazılım ve bilişim sektöründe Lider firmaların önde geldiği bir ülke haline geleceğini düşünüyoruz. İnsan ne için yaşar? İnsan adını yaşatmak için yaşar. İnsanın dünyaya iz bırakabilmesi için, gelecek nesillere bir şeyler bırakabilmesi için, torunlara benim dedem buydu dedirtebilmek için biz geleceğe yatırım yapıyoruz. Geleceğe yatırım yapmak, insana yatırım yapmaktan geçiyor ve dünya artık bilişim sektörüne gidiyor. Savaşlar, teknolojiler, sağlık hepsi bilişim ve robot teknolojilere gidiyor. Türkiye bunun gerisinde kalmamalı. Bizler firma olarak, aile olarak, çalışanlarımız olarak, iş grup ortaklarımız olarak bundan geri kalmama düşüncesiyle beraber bilişim sektörüne elimizden geldiğince Ar-Ge projelerine yatırım yapıyoruz. Küçük bir örnek vermek gerekirse biz Dönmezoğlu Bilişim'i üç yıldan beri Ar-Ge projelerine yaklaşık üç milyon doların üzerinde bir yatırım yaptık. Bunları da herhangi bir kaynak destek almadan kendi bir Anadolu firmasının bu, bu yatırımı yapabilmesi gayet kayda değer diye düşünüyoruz kendi içimizde. Umarım bu yatırımlar ülkemize, bu yatırımlar bizim beraber çalıştığımız iş arkadaşlarımıza ve dünyaya hayırlı işler yapmayı nasip eder.
Mehmet Dönmez, Türk savunma sanayisini değerlendirerek sözlerini sonlandırıyor.
Şu anda Türkiye konum olarak özellikle Bayraktar'la beraber bir ivme yakaladık. Bayraktar bizim ülke olarak vizyonumuz oldu, hayallerimiz oldu. Belki bizim bu işlere adım atmamızı sağlayan, cesaretlendiren Bayraktar oldu. Biz Dönmezoğlu Grup olarak Bayraktar'ı görerek biz de bir hikaye yazabilir miyiz diye yola çıktığımız andan itibaren bizim önümüzde öncü, lider, ile dünyadan lider ve örnek almak durumunda değiliz. Kendi ülkemizde lider alabileceğimiz, kendi ülkemizde gurur duyabileceğimiz değerler var. Yeter ki kendi içimize dönelim. Yerli ve milli olalım. Kahramanlarımızı dışarıda değil, yerli ve milli olarak arayalım. Bize kendi kahramanlarımız, kendi gururumuz olarak dönecek ve önümüzü açacaktır diye düşünüyorum.
Firmanın genel müdürü Doktor Yasin Murat Kadıoğlu anlatıyor.
Ben ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezun oldum. Akabinde Amerika'da yüksek lisans, Londra'da doktorayı tamamladım. Bir süre postdoktora tecrübesi oldu. Sonra İngiltere ve Amerika'da çalışmaya devam ettim. Yaklaşık üç yıl önce de Türkiye'ye dönüş yaptım. Dönüş yaptığım zaman da Dönmezoğlu Grup'la yollarımız kesişti. Beraber ortak bir karar aldık. Dönmezoğlu Bilişim'i kurduk yaklaşık üç yıl önce. üç yıldır da Dönmezoğlu Bilişim çatısı altında savunma sanayi işleri yapıyoruz. Yapay zeka çözümleri üretiyoruz.
Yasin Murat Kadıoğlu, insansız hava araçları ve insansız kara araçları üzerine çalıştıklarından bahsediyor.
Dönmezoğlu Bilişim olarak biz insansız hava araçları ve insansız kara araçları üzerine çalışıyoruz. İnsansız hava araçları noktasında e, herhangi bir insansız hava aracı seyir sefer halindeyken bir G P S bağlantısına ihtiyaç duyar. G P S koordinat bilgisini alması gerekir. Özellikle operasyon bölgelerinde de çok fazla kesintiler olur elektronik harp e, sistemlerinden dolayı. Biz kendi geliştirdiğimiz görüntü işleme ve yapay zekaya dayalı sistemlerle uydu bağlantısına gerek, gerek kalmadan anlık koordinat üretebilip tamamen kapalı devre, sinyal kesintilerinin olmadığı bir yazılım üzerine çalıştık. Bitirdik. Şu an test aşamalarını da bitirmek üzereyiz. İnşallah en kısa sürede de envantere girecek durumdayız. Şu an çalıştığımız yazılım spesifik olarak insansız hava araçları için. İnsansız hava araçlarında ağırlık, hız, platformun çok ciddi bir önemi var. Şu an biz bulut altı seyir sefer yapabilen sistemler için geliştirdik bu yazılımı.
Yasin Murat Kadıoğlu, insansız kara araçları üzerine yaptıkları çalışmalardan bahsediyor.
Aynı zamanda insansız kara araçları üzerine de çalışıyoruz. Ee, insansız hava araçlarında bir yazılım geliştirmemiz söz konusuydu ama insansız kara araçlarında aynı zamanda platformu da geliştiriyoruz. Ağırlıklı olarak mağara operasyonları ve meskun mahal operasyonları için çalışıyoruz. Mağara operasyonlarında da en kritik nokta haberleşme sistemleri açıkçası. Mağara operasyonları için kendi geliştirdiğimiz bir haberleşme sistemi var. Meskun mahal operasyonları içinse görebileceğimiz ürünlerde üstünde mühimmat atabilen, kalkan olabilen, askeri personele yardımcı olabilecek sistemleri geliştirdik.
Yasin Murat Kadıoğlu, yapay zekanın savunma sanayisinde çok önemli bir rolü olduğunu belirterek sözlerini sürdürüyor.
Yapay zeka artık dünyada çok önemli bir yere geldi. Ee, Türkiye savunma sanayisi de gerçekten artık dünyada kendini söz ettirecek, yer bulacak bir noktada. Bizim için önemli şey de belki biraz milli duygularla da e, olabildiğince az zayiat vermek, maddi anlamda az şehit vermek. Burada da yapay zeka aslında çok önemli bir rol oynuyor. Askerimizin yapacağı, operatörlerin yapacağı işleri tamamen yapay zeka yükleniyor. Bu da bizim için, yani buna katkıda bulunmak da bizim için gerçekten mutluluk verici oluyor.
Yasin Murat Kadıoğlu, katılmış oldukları on altıncısı düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nı değerlendiriyor.
İ D F'e ben ilk defa iki sene önce gelmiştim. O zaman geldiğimde de çok şaşırmıştım açıkçası. Ben yurt dışında uzun yıllar bulunmuş bir Türk mühendisi olarak gerçekten gurur duydum. Dünyanın dört bir yanından inanılmaz bir ilgi var. Bu da şunu gösteriyor: Türk mühendisliğinin, Türk savunma sanayi endüstrinin gerçekten iyi bir noktaya geldiği, gerçekten dünyanın dört bir yanından gelmeye değer olduğunu gösteriyor. Ee, biz de şimdi fuar boyunca çeşitli şirketlerle, büyüklü küçüklü çeşitli şirketlerle tanıştık. Çok güzel ortaklaşa iş yapma, fikir alışverişleri imkanı sunuyor. İ D E F gerçekten çok güzel.
Yasin Murat Kadıoğlu, gençlerin yazılım ve yapay zeka sektörüne rağbet gösterdiğinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Biz şirketteyken mühendis arkadaşlarla da beraber, şirkette de çok fazla yurt dışından dönen arkadaş var. Üniversite sınavına giren ya da yeni girmiş olan çok fazla genç geliyor. Şu an çok ciddi yazılıma, yapay zekaya bir kayış var. Tabii gençlerimizin yurt dışı düşünceleri oluyor ama savunma sanayinde öyle bir noktaya geldik ki gerçekten çok nitelikli şirketler, çok nitelikli işler çıkmaya başladı kendi bünyemizde. Ee, Teknofestler, fuarlar gençlere çok fazla imkanlar sunuyor. Şu an o yüzden çok ciddi bir şekilde yazılıma, yapay zekaya, savunma sanayi teknolojilerine gençlerimizden çok ciddi bir rağbet var gerçekten.
Yasin Murat Kadıoğlu, üniversite sanayi işbirliğini değerlendiriyor.
Tabii ki yapılan çok güzel şeyler var ama sanki bu böyle hiç bitmeyecek, devamlı gelişime açık bir yol gibi. Üniversitelerimiz, çok çok iyi üniversitelerimiz var, sayıca da çok fazla arttı. Yani endüstriyle akademinin birleşmesi, her iki taraftan beslenen çok güzel işlerin çıkması gerekiyor sanki. Biraz daha böyle odaklı, planlı, e, üniversitelerinde daha çok e, yer aldığı diyeyim, sistemlerin ortaya çıkması gerekiyor, işbirliklerinin ortaya çıkması gerekiyor.
Yasin Murat Kadıoğlu, firmalarının gelecek hedeflerinden bahsediyor.
iki, iki buçuk, üç yıllık bir şirketiz. Bu üç yılın tamamı neredeyse Ar Ge olarak geçti. Artık ürünleşme noktasına geldik. Açıkçası bu süreçte de yatırım anlamında da satış anlamında da yurt dışından çok fazla teklif aldık. Fakat bizim ilk amacımız tabii ki yerli milli, kendi envanterimize girmek, olabildiğince kendi içimizde kalmak. Daha sonra paylaşılması uygun görülen, paylaşılabilecek bilgiyi, teknolojiyi, ürünleri tabii ki ihracat etmek. Yurt dışında da ülkemizi şirketimiz adına temsil etmek istiyoruz tabii ki.
Yasin Murat Kadıoğlu, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Belki çok klasik olacak ama gerçekten bu üç yıllık uzun süreç boyunca hiç bizim mesai kavramımız olmadı. Yani gece gündüz çok fazla çalışan, çok nitelikli çalışan, yurt dışından Türkiye'ye dönen çok nitelikli bir ekiple çok güzel işler yaptık. Onların hepsine teker teker çok teşekkür ediyorum. Gençlerimize de diyeceğim, gerçekten Türkiye'de çok güzel işler oluyor. Özellikle savunma sanayi alanında. Kendilerini olabildiğince geliştirsinler. Şirketler büyük, üniversiteler açık. Bilgi alsınlar, danışmanlık alsınlar. Umarım çok güzel günler bizi bekliyor her anlamda.